Bazısı önce yemek yer. Bazısı beni sev der. <laughs> Şimdi mamaya gidiyor. Bazısı da böyle, nerede o siyah? Bir tane daha siyah vardı. Heh. Tedirgindir ben gittikten sonra yani herhangi bir besleme yapan arkadaşımız. Beslemeyi yapan gittikten sonra yer. Gel. Sen Şiar'a ne kadar çok benziyorsun. Hakikaten Şiar'a benziyor. Safkan pointer atılmış. Hadi döktüm oraya, gel gel. Gel sen burada ye, gel. Bak burada gel. Gel gel. Pointer gidiyor hepsine. İşte av yapmıyor diye atıyorlar. Yaşlanıyor diye atıyorlar. Çatalca şu anda böyle. Hafta sonu, bırakın hafta sonu, yarına gidecek mamamız yok. Beslemeye gitmek için. Çünkü bakım evini ayakta tutmak zorundayız. Daha önce de söylemiştim, besleme için ben üç yüz küsur paket mama ayırmıştım. Onu bitirdik. Bugünkülerle bitecek yani. Ve daha da beslemeye gidemeyeceğiz. Destek gelmediği sürece. Soğuk ve çok. Aslında iki cam var. Şu siyah giydirmiyor. Arsızlıktan başka bir şey değil. Bu mamaya yaklaşamıyor o yüzden. Bu ufaklık diğerlerinin yanına giremedi diye ona mama vereyim dedim. Şu evlat çıktı ortaya. Tamam hadi ye orada ye. Yasemin e, hafta sonu buraya kulübe getirdi. E, bir Lions kulübü aracılığıyla. Allah razı olsun o Lions kulübünden ve Yasemin'den. Galiba mamaları da var. Ama e, herhalde içi su dolduğu için mamalar gitmiyor. Çünkü beni görür görmez heyecanla geldiler. Elimde az bir şey mama var, onu bir deneyeceğim, yiyecekler mi diye. Bir de of, sen de uyuz başlamış ve gözüne kadar vurmuş. Sol göz gidiyor. Eğer tedavi alınmazsa. Ah ah ah. Sol gözünü görebiliyor musunuz? Eğer tedavi edilmezse kesin gider bu çocuğun gözü. Tam bunlar tok Allah'a çok şükür. İşte Yasemin e, benden birkaç bölge istedi. Sağ olsun o bölgeleri de söylerim. O bölgeleri de kulübe bıraktı. Bana konum, konum atmıştım ben ona. Vallahi ne kadar teşekkür etsem az. Allah razı olsun.
Siyah tok diye mi gelmiyor bilmiyorum. Diğerleri aç ama. Ne haber kuzu? Bakalım mama bırakan arkadaşlar, bazı yerlere tavuk yemeği bırakan arkadaşlar olmuş. Ama herhalde buraya bir şey bırakmamışlar. Yok. Sana da gelecek şimdi. Sana da bekle. Hadi geç geç geç. Kediyi kovalama. Şu kediyi. Sakın ha, kediyi kovalamak yok. Siz yiyin mamanızı. Gel. Gel. Pıs, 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 pıs. Gel sen buraya çık. Gel gel gel. Hadi koydum oraya. Çık çık. Koydum oraya. Bak sen orada daha rahat yersin. Evet, kediyi oraya dökmeyi akıl ettik. Çünkü arayı şimdi fark ettim. Demin görmedim. Tamam tamam, mamanı ye mamanı. Ha, bir tane daha kedi var orada. Kendi mamanızı yiyin. Kendi mamanızı. Ya illa onu yiyecek. Şunu yemez. İlla orada bekledi ya, onu yiyecek. Hadi geç sen de. Sen de geç. Birinden korktuğu için mi yemiyor yoksa ben varım diye mi yemiyor bilmiyorum. Ama yemen lazım. Yemesen de sen bilirsin yani, haberin olsun. Şimdi uzaylı uzaylı bakıyor kulübelerin içine mama koydum. Hep açıkta yemeğe alıştılar ya. Bir tuhaf geldi onlara. Geldim geldim. Yasemin'den Allah razı olsun. Yasemin daha önce başka bir e, şekilde besleme yapıyordu. Sonra e, ona mama veren firma vermemeye başladı. Çünkü Yasemin şov yapmıyor. Yasemin gerçekten emek veriyor. Gerçekten mücadele ediyor. E, benim çok eski bir dostum. E, buranın da konumunu atmıştım kendisine. Sağ olsun buraya da kulübe getirmiş. İki tane can kulübeden çıktı. Bir arada girmişler kulübeye. Mama o daha da bırakmış buraya. Ben bunun için dolduracaktım ama şu anda bunun içinin dolması pek sağlıklı olmaz. Çünkü kar girmiş içine. Mama da yok zaten.
Donmuş, açılmıyor. Vay be. Heh, bu açılıyor. Şu an mama yok. Ben bu seferlik mamayı yere dökeceğim. Sonra şu kar bittiğinde, şuradaki sular çekildiğinde içinde su var. Su koyacağım. He, mama koyacağım, pardon, yanlış söyledim. Ya da şimdi kulübelerin içine dökeceğim. Oturduğu yerin tam arkasında bir parça ekmek var. Şu da korktu kaçtı. Ee, ben şuraya mama döktüm. Şurada şu kuru ekmek görüyor musunuz? Siyahı onu yerken gördüm. Durdum şuraya mama koydum. Hatta benim video çekenim yoktu. Dağa bayır tırmanırken kaydım düşüyordum arkadaşlar. Yani geçenlerde birisi böyle bir video çekti ya. Dağları tırmanıyoruz diyor. Pat önüne asfalt geliyor. <laughs> Allah'ım yarabbim, Allah akıl fikir versin. Allah böyle insanların şerrinden insanları korusun. Şu kedi kadar cana aile bulamıyoruz. Bir de buraya golden atılmıştı. O golden yok burada. Harbiden kedi kadar. Hadi gel gel gel. Aynen aynen geç içeri. Hayır, sen kendi mamanı. Bak illa onu kovalayacak. Gel buraya, gel gel. Şurada var, yaklaşamıyor bile. Ona da ayrı vereceğim. Kovalama kovalama. Ben dışarıda vermeyeyim diyorum ama içeri girmeyenler var, mecbur. Dışarıda vereceğim burada bazı canları. Bazıları bize kedi beslemiyor musunuz diyor. Kedi maması gönderin, seve seve besleriz diyorum ama köpek mamasıyla da kedi beslediğimiz doğrudur. Burada tek bir amca kalıyor. Bu bölgede yazın insanlar olur. Ee, kışın Allah'ın kulu yoktur genelde. Ve diğer köpekler yok ortada. Burada biliyorsunuz toplamda dört ya da beş evlat var. Yavaş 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 yavaş. Yavaş kuzum. Bu muhtemelen sahipli. Nasibine geldi. Bu sahipli değil. Arkadaki de tasmalı sahipli gibi. Bu sahipli değil. Bir baba yiğit daha geliyor. Bam bam bam.
Afiyet olsun. Normalde karşıda veriyordum ama çok kar orada, onun için vermedim. Diğer canların hiçbiri ortada yok. Geçen hafta yeni atılan bir can vardı tasmalı. Hatta bunlar kalabalık grupta ona saldırmak istemişlerdi. O can da yok ortada. Bizim korkak evlat burada yatıyor. Bakalım diğerleri neredeler? Bir tanesi sol köşede, gördüm onu. Normalde şu an çekmezdim ama nasıl hopladığını, zıpladığını, nasıl mutlu olduğunu görün diye çekiyorum. Ne oldu? Hadi gel. Gel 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 kulübene gel. Mama havuzunda. Geldik geldik. Dur. Onun üstüne koyacağım. Dur dur dur. Onun üstüne koyacağım. Dur. Kornaya mornaya basmıyorum. Arabamı görüyorlar ve böyle koşuyorlar. Gelin bakalım. Tamam ye mamanı ye. Ben gidiyorum. Korkak ya, ben yaklaşıyorum diye. Ha, merhaba. Siyah olan, ha o da çıktı, tamam. O zaman mama dökeyim ben arkadaşlar. Belki de üç günden bu yana tek lokmasını, üç ya da dört gün oldu buraya gelmeyeli. Belki de ilk lokmalarıdır arkadaşlar. Bak serserilere bak Allah aşkına ya. Kavga yok. Onlar yesin sen de yersin. Buraya dün de mama vermiştik. Ama e, Sinekli köyüne gideceğim. Buranın bir ilerisindeki köy. Hey hey hey. O kalçası sorunlu olan evladı almak için. E, gel gel gel. Kıyamam. E, onun için buraya tekrar geldim. İyi ki de gelmişim. Deli gibi açlar çünkü. Gel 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 buraya gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Bak burada da var. Araya giremediler. Ben ıslak yerlere dökmeyeyim dedim. Burada kuru yerler var diye. Gel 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 gel.